Evet, dersimize bir problemle devam edeceğiz. elli sekizin dört katı ile kırkın beş katının toplamı kaçtır diye sormuş. Kolay bir soru. elli sekizin dört katı ve kırkın beş katını hesaplayıp toplamamızı istiyor. Önce elli sekizin dört katı ne demek? elli sekizi dört ile çarpacağız demek. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere beş yirmi, üç de elde yirmi üç. Demek ki elli sekizin dört katı iki yüz otuz iki yapıyor. Bunu hesapladık. Şimdi ne var? İkinci sayımızı bulacağız. kırkın beş katı. Bunun için de kırk ile beşi çarpacağız. beş kere sıfır sıfır, beş kere dört yirmi, kırkın beş katı da iki yüz yapıyormuş. Peki bizden ne istiyordu? Bunların toplamını istiyordu. Sonuç için o zaman iki yüz otuz iki ile iki yüzü toplayacağız. sıfır iki daha iki, üç sıfır daha üç, iki iki daha dört. Sonucumuz dört yüz otuz iki. Diğer problemimiz, okuldaki on sekiz derslikte yirmi dörder sıra var. Salonda da elli beş sıra olduğuna göre hepsi kaç sıra var diye sıra sayısını sormuş. Sorunun bana söylediklerine bakıyorum. Okulda on sekiz derslik yani sınıf varmış. Her birinde de yirmi dörder sıra varmış. Salonda da elli beş sıra varmış. Ama önce şunu hesaplamamız gerekiyor. on sekiz derslik var. Her derslikte de yirmi dört sıra var. O zaman ne yapmam gerekiyor çocuklar? Bir derslik olsaydı yirmi dört sıra olacaktı ama on sekiz derslik olduğuna göre yirmi dört tane on sekiz ya da on sekiz tane yirmi dört çarparak sınıflardaki sıra sayısını bulacağım. Çünkü bir sınıf olsaydı yirmi dört sıra olacaktı. Ama on sekiz sınıf olduğuna göre on sekiz tane yirmi dört sırayı çarparak hesaplayacağız. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere iki on altı, üç de elde var on dokuz. sekiz ile işim bitti. Şimdi bir ile çarpıyorum. bir kere dört dört. bir kere iki iki. Burada toplama yapıyorduk. iki aşağı. dokuz dört daha on üçün üçü elde var bir. bir iki daha üç. bir de elde var dört. Bu sınıflardaki sayı. Sınıflarda dört yüz otuz iki tane sıra oluyormuş. Peki soru bana ne söylüyordu? Salonda da elli beş sıra var. Onun sayısını söylemiş zaten. Hepsi kaç sıra var dediğine göre hepsini bulmak için sınıflardaki dört yüz otuz iki idi. Salonda da elli beş sıra var. Orada herhangi bir hesaplama yapmama gerek yok. Zaten söylemiş. Hepsini topluyorum. iki, beş daha yedi, üç, beş daha sekiz, dört aşağı. Demek ki hepsi dört yüz seksen yedi sıra var.
Üçüncü sorumuz üç, beş, dokuz, on yedi ve soru işareti. Örüntüsü hangi sayı ile devam etmelidir? Örüntü dediğine göre kuralı olmak zorunda. Örüntüler kurallı ilerler. Önce örüntüyü aşağıya alıyoruz. üç, beş, dokuz, on yedi ve soru işareti, zaten bunu bulmamız gerekiyor. Şimdi örüntünün kuralını bulacağız. Artıyor mu, azalıyor mu, nasıl azalıyor, nasıl çoğalıyor onu bulmamız gerekiyor. Kuralını bulursak bu sayıyı da bulabileceğiz. Sıradan başlıyoruz şimdi. üçten beş olmuş. Artmış. Peki ne kadar artmış? iki artmış. üç ile beş arası iki artmış. Sonra beş ile dokuz arasına bakıyoruz. beş ile dokuz arası dört artmış. Bu iki artmıştı. Bu dört artmış. Şimdi dokuz ile on yedi arasına bakıyoruz. dokuz ile on yedi arası da sekiz artmış. Şimdi bu örüntünün kuralını anlamaya çalışacağım. Burası iki arttı. Burası dört arttı. Burası da sekiz arttı. Nasıl bir kural var burada? iki idi. Burada dört artmış. Yani ikinin iki katı artarak gitmiş. ikinin iki katı dört olmuş. iki katı artmış. dörtten de burada sekiz artmıştı. Yine dördün iki katı artmış. dörtten sekize geçmiş artış miktarı. O zaman bu örüntünün kuralı demek ki iki kat artarak gidiyor. Yani farklar iki kat artıyor. Buradaki fark iki idi. Burada fark dört oldu. Burada fark sekiz oldu. Yani farklar iki kat artarak gidiyor. O zaman buradaki fark da iki kat artarak gidecek. Yani buradaki fark sekizdi. sekizin iki katı on altı. Demek ki on altı artarak devam edecek. O zaman soru işareti olan yer on yediye on altı ekleyeceğim. yedi, altı daha, on üçün üçü elde var. bir, bir, bir daha iki, bir de elde üç. Demek ki soru işareti olan yerde sayımız otuz üç olması gerekiyor.